Evet arkadaşlar, bugünkü paten hareket videomuzda size üç yüz altmış derece nasıl dönülür bunu göstereceğim. Öncelikle bu hareketi yapmaktan çekinenler, korkanlar olabilir. Bu hareketi en iyi öğrenmenin yolu defalarca deneyerek, defalarca yüz seksen üzerine yüz seksen yaparak, düşerek bu hareketi öğrenmektir. Bu hareketi yaparken lütfen bu videoyu izledikten sonra düşmeyi kafanıza getirmeyin. Sakince durduğunuz halde durarken veya ilerlerken yavaş bir şekilde bu hareketi yapın ve sonra alışacaksınız. Şimdi ben size bu hareketin nasıl yapacağını göstereceğim. Lakin bu hareketi yaparken uzun süredir ben de yapmadığım için ben de düşebilirim, kusura bakmayın.